Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Var kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup zil sesini açarsanız videomuz yüklendiğinde hemen haberiniz olacaktır. Bugün sizlere üslü sayılarla ilgili soru çözümü anlatacağım. Soru çözümünü yapabilmek için daha önceki kurallara hakim olmak gerekiyor. Önceki videoları izlerseniz daha verimli bir ders geçecektir diyelim. Hemen bir bakalım sorumuzla. Şimdi bu tarz sorularda x'li ifadelerden oluşmuş üsler var. Oturup da işlemleri, sayıları yapmayı önermiyorum ben. Zaten hepsi x ve hepsi çarpım durumunda. Bölü de olsa fark etmezdi. Önce işaretine karar verelim diyorum. Önce işaret tespiti yapalım. Bu bize ne sağlayacak? Pozitif çıkarsa negatif şıkları eleriz. Negatif çıkarsa da pozitif şıkları elememizi sağlayacak. Yani test tekniği uygulayacağız. Bakıyorum hemen. Eksi bir sayının üzeri tek kuvvet. Eksinin üzeri tek kuvvetse burası neydi? Eksi. Eksi bir sayının üzeri çift kuvvet artı, parantezin çift kuvveti çünkü. Eksi bir sayının üzeri tek kuvvet yine ne olacaktır? Eksi. Şuradaki eksi 3'ün önemi yok. Eksi demek sadece takla attırmak demekti. Önemli olan bizim için tek mi çift mi ona bakacağız. Eksi, eksi ve artıyı çarptık. Sonuç ne olacaktır? Artı. Demek ki cevabımız artı olacak. O zaman bundan sonrası zaten çarpma. Çarpmada da üstleri topluyoruz demiştik. Hemen üstlerimizi toplayalım. 71. Ama şurada dikkat edelim, bir üssün üssü var. Eksi 1 ile 74'ü çarptım. Eksi 74. Üssün üssü var. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 3. 71 3 daha 74. Eksi 74. Eksi üzeri 0. Yani nedir bu da? 1. Ama sonucumuz artı 1 olacaktır değil mi? Artı olacağını söylemiştim zaten. Bunlar da dediğim gibi uzun uzun işlem yapmaya hiç gerek yok. Başka bir soruyla devam edelim istiyorum hemen. 2 üzeri x eksi 1 5'e eşit demiş. Bize bir sürü soru sormuş. Yani bunları değiştirebiliriz, yoluna da koyabiliriz ama demek ki buradan bir şeyler çıkaralım. Etinden sütünden gene yararlanalım istiyorum. Önce şunu bir parçalayalım. 2 üzeri x eksi 1'i şöyle yazabiliriz. 2 üzeri eksi 1 de ne demekti? 1 bölü 2. İçler dışlar. 2 üzeri x'in değerini buldum zaten. Neymiş? 10. Şöyle göründü mü? Biraz aşağıya mı alayım? 2 üzeri x neye eşitmiş? 10'a. Bana da x zaten 2 üzeri x'i sormuş. 10. 4 üzeri x eksi 1. Bunu da şöyle yazdım. Parçaladım gene. 4 üzeri x ve 4 üzeri eksi 1. 4 üzeri x için de 2 üzeri x'in karesi diyebilirim. Şu ikisini, yani 2'nin karesi dedim. Şunları yer değiştirebiliriz demiştik üstün üstünde. Burası da zaten nedir? 4. 1 bölü 4. 2 üzeri x'i bulmuştuk. 10. 10'un karesini al diyor. 100 çarpı 1 bölü 4. Bunlar da sadeleşir. Ne gelecektir? 25. 2 üzeri eksi x'i sormuş. Bunu şöyle yazabilirim değil mi? 2 üzeri x'in eksi 1. kuvveti. 2 üzeri x'i kaç bulmuştuk? 10. 10 üzeri eksi 1. Eksi 1 demek ters çevir demek. Yani 1 bölü 10. Şimdi 8 üzeri x artı 2'yi sordum. Gene parçaladım bunu. 8 2'nin kübü.
Onu da şöyle yazabilirim. 3'ün x'inci kuvveti demeyeceğim de x'in 3. kuvveti çarpabiliyoruz demiştik. 8'in karesi de 64. 2 üzeri x'i kaç bulmuştuk? 10. 10'un kübü çarpı 64. 10'un kübü 1000. 64 ile çarparsak sonucumuz ne gelecektir? 64.000 olacaktır. Başka bir soruyla devam edelim. Şu sayıyı vermişim. Bu sayı kaç basamaklı diyor. Bunlar aslında temel kavramlarda da konuşmuştuk daha önce. Sayının basamak sayısını nasıl buluyorduk? Atıyorum sayımız x olsun. X çarpı 10 üzeri n şekline getiriyorduk. N, 10 üzeri n kaç tane sıfır olduğunu belirtiyor. 10 da ne demekti? 2 ve 5 çarpanı demekti. O zaman ben de sayımı bu şekle getireceğim. Hemen düzenleyelim. 8 için 2'nin kübü üzeri 12 dedik. 125 için de 5'in kübü üzeri 10 dedik. Üstün üstüne aldık. İkisinde de üstün üstüne aldık. 3 ile 12'yi çarptık. 3 ile 10'u çarptık. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Hep büyük sayıyı küçüğe benzetiyoruz. O zaman 36'yı kime benzeteceğim? 30'a. 2 üzeri 36 için şunu dedim. Neden? Tabanlar aynı üstler toplanır. Burası da 5 üzeri 30. Şurada bir çarpma işlemi var. Tabanlar farklı, üstler aynı. Bu ne demekti? 2 ile 5'i çarp, üzerine 30'u koy. 2 üzeri 6. Yani 2 ve 5'i çarptım. 10 üzeri 30. 2 üzeri 6'nın değerini biliyorum zaten. 64. 10 üzeri 30. Bu ne demekti? 30 tane sıfır var demek. Burası da 2 basamak demek. 2 basamak peşine de 30 tane sıfır. Yani 2 artı 30'dan sayımız kaç basamaklı olacaktır? 32 basamaklı olacaktır diyeceğiz. Başka bir soruyla devam edelim hemen. Biraz böyle sözel, son zamanlarda böyle sözel tarzda sorular da geldiği için sözele çevirelim istedim. A artı bir tane A artı 1'in çarpımının A artı bir tane A artı 1'in toplamına oranı diyor. Yani bu şu mu demek? A artı 1 çarpı A artı 1 çarpı çarp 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 çarp. Kaç tane varmış bundan? A artı 1 tane. Bunun A artı 1 tane A artı 1 toplamına diyor. Bunlardan da kaç tane varmış? A artı 1. Çarpmak demek üslü sayı demekti. Yani A artı 1 kaç tane? A artı 1. A artı 1 de topluyorum. Yani 2, 2, 2, 2 düşün. 2 tane. Ya da 2 tane az oldu da 5, 5, 5, 5, 5 düşün. 5 tane. O zaman bu ikisini çarpmam yeterli olacaktır. Yani bunu da şöyle yazabilir miyim? A artı 1 çarpı A artı 1 şeklinde. Şimdi şu da karesi olacak. A artı 1 üzeri A artı 1. İki tanesinin çarpımı da ne olacaktır? A artı 1'in karesi. Üslü sayılarda bölme işlemi. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Üsttekinden alttakini çıkartıyorduk. Yani A artı 1 eksi 2 yazıyorduk.
Şunu da düzenledim hemen. Artı 1 eksi 2 eksi 1 mi olur? Bu oran kaça eşitmiş vermiş? 125'e. 125'i üslü sayıya çevirmek istiyorum. 5'in kübü mü diyebilirim 125 için? 5'in kübü. O zaman şu 5'e eşit olacak. Şurada 3'e mi eşit olacak? Bakayım, sağlaması lazım bunun. A artı 1 5 ise A 4'müş. A eksi 1 de 3 ise A 4'müş. Doğru. İki taraftan da sağladı. Demek ki A'mız ne gelecekmiş? 4 gelecekmiş diyeceğiz. Güzel bir soru. Değişik çarpmayı toplamayı öğrettiğim bir soru olmuştur. Hemen şöyle biraz sayılarımı büyüttüm. Değişik bir soru görelim istedim. Toplama çıkarma. Toplama çıkartmada ne yapıyorduk? Ortak parantezi alıyorduk. Dediğim gibi kuralları bilmemiz çok önemli. Şimdi ortak parantezi alacağım da neyin parantezini alacağım? Küçüğün. Şunu düzenledim ben. Şöyle yazabilir miyim? 9 için 3'ün karesi. 3'ün karesinin 10. kuvveti. Üstün üstüne alırsam şuradan 3 üzeri 20 mi gelir? Şunları da düzenleyeyim. 3'ün karesinin 10. kuvveti. 2 ile 10'u çarptım. 3'ün kübünün 10. kuvveti. 3 ile de 10'u çarparsam 3 üzeri 30 mu gelir? Ne parantezini alacağım? Küçük. Burada küçük kim? 10. Burada küçük kim? 20. 3 üzeri 10'a benzeteceğim yani. 3 üzeri 20 içinde sanırım şöyle yazabilirim. 10, 3 üzeri 10, 3 üzeri 10. Neden? Tabanlar aynısı, üstler toplanır. Aşağıda da küçük olan 20, 20'ye benzeteceğim. 30'u da 20 ve 10 diye parçaladım. Ortak parantezi alıyorum. Yukarıda 3 üzeri 10 parantezini aldım. İlkinden 1, ikincisinden 3 üzeri 10. Aşağıda da 3 üzeri 20 parantezini aldım. Çarpım durumunda şu iki ifade birbirinin aynısı sadeleşti. Şurada bir bölme işlemim var. Bölme ne demekti? Üsttekinden alttakini çıkart. 10 eksi 20 yani 3 üzeri eksi 10. Ha, yalnız bir dakika, şurada bir üst vardı, onu kaçırdık. Üzeri ne olacakmış? Eksi 0,2. 0,2 dediğim şey 2 bölü 10 mudur? Şurada da çarptım, üstün üstüne alacağım. Yani şöyle mi olur? 2 bölü 10. Şunlar gider, üstün üstü çarptım. 3'ün karesi olacaktır. 3'ün karesi de ne gelecektir zaten? 9 olacaktır diyeceğiz. İyi soruydu. Başka bir soruyla devam edelim. Bir denklem sorusu. 15 üzeri x, 5 üzeri x, 3 üzeri x artı 1. Hemen şurada gene ne yapacağım? Ortak parantezi alacağım. Ama ne parantezini alacağım? Büyüğü parçalayacağım. Kime göre parçalayacağım? 5 üzeri x. 15 için 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x diyebilirim. Neden? 5 ile 3'ü çarparsam 15 olur. Şurada her ikisinde ortak ne parantezini aldım? 5 üzeri x. İlkinden gelen 3 üzeri x, ikincisinden gelen artı 1. Burada da 3 üzeri x artı 1 var. Çarpım durumunda bunlar sadeleşti. Şu eksi x'i de yukarı çıkartabilirim. Şöyle yazabilir miyim? 5 üzeri x. 1 bölü 5 üzeri eksi x çünkü. Yukarı çıkarttım. 5 üzeri x. Burada da 5 üzeri x var. Burada da 5 üzeri x var. Ortak parantezi alabilirim. 1 artı 1 2 tane mi olur? 5 üzeri x 250'ymiş. Sadeleştik.
125. 5'in kaçıncı kuvveti 125'tir? 3. kuvveti. Demek ki x'imiz ne olacaktır? 3 olacaktır diyeceğiz. Bir soru daha çözelim. Yine denklem sorusu. 2 üzeri x artı 5 üzeri y 89. 2 üzeri x eksi 5 üzeri y de 39. Denklem iki bilinmeyenli denklem. Hemen şöyle taraf tarafa güzelce bir toplayıverelim. Şunlar gitti. 2x 2x yani 2 üzeri x 2 tane geldi. Şunları da topladım. 9, 9, 18, 11, 128 mi oldu? Şunu şunu sadeleştirdik. 2 üzeri x neymiş? 64. 2'nin kaçıncı kuvveti? 6. kuvveti. Bir taneyi bulduktan sonra bunu şurada birinde yerine yazalım. Hemen diğerini de bulalım. 6'yı yerine yazalım. 2 üzeri 6 ilk denklemde yazı veriyorum. 5 üzeri y. Şu 64 müydü? Şu karşıya attık. 89'dan 64 çıkarttık. 25 mi oldu? 5'in kaçıncı kuvveti 25? İkinci. X'i de bulduk. Y'yi de bulduk. Bize neyi sormuş? 2 üzeri x eksi y. Yani 6 eksi 2. Yani 4. 2 üzeri 4 ne gelecektir? 16 gelecektir. Soru çözümü şimdi ilk videoda bunu anlattım. Bir sonraki videoda daha hızlı soru çözümlerine bakacağız. Daha böyle pratik, gözümüzle çözeceğimiz tarzda sorulardan bahsedeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen.